Dikkat dikkat! Ponyville Çocuk Festivali biraz sonra burada başlayacak. Dikkat edin.
Harika. Çok güzel.
Yuhuu! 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 Oh!
Çok güzel.
Gelenlerin yaşının küçük olması en güzel çalışmalarımı hak etmedikleri anlamına gelmez. Bu kukla tiyatrosu çocuk festivalinin en çok sevilen parçası olacak.
Nasıl olmayabilir ki? Onu hazırlayan kişi sensin.
Oo, ama en sevdiğim ve en destekleyici arkadaşım olmasa bunu asla başaramazdım. Sen benim en sevdiğim ejderhasın.
En sevdiğin ejderha mı? Aa, çok güzel.
Uzun saatler geçti. Verilen emek hiçbir şeyle ölçülemez. Ama o küçük kelimeyi duyduğumuz zaman her şeye değerdi diyeceğiz.
Tam bir rezalet.
Rezalet mi?
Bunlar kesinlikle kullanılmaz. Baksana, bu tekerlek gitmiyor. Üstelik kuklalarıma yetecek yer yok. Görünüşe göre işe yarar bir gezici kukla tiyatrom olmayacak.
O adamın neden bahsettiğini bilmiyorum. Ama bana sorarsan bu mükemmel oldu.
My little pony, my little pony. My little pony. Arkadaş olmak nasıldır söyle. My little pony. Gücü benimle paylaşabilirsin. Maceralar, eğlence. İyi bir kalple bağlı bize. İyilik yap, mutlu ol. Seninle dost olmak güzel. My little pony. Benim en iyi arkadaşım sen.
Durum çok kötü. Gerçekten çok kötü. Aa!
Demek o kuklacı senin kukla tiyatrosu tarihindeki gelmiş geçmiş en özel ve güzel tasarımlı kukla tiyatronu beğenmedi. Sen de çocuk festivaline başka bir şeyle katkı yaparsın.
Eskiden olsa yapardım. Ya, unut gitsin. Artık hiçbir şeyi vaktinde bitiremem zaten. No. Festivaldeki herkes başarılarımı görsün dedim ama başarısız oldum. Sefil haldeyim. Bu yüzden kendimi berbat hissediyorum. <laughs>
Buralarda bir yerlerde bir şeyler olmalı. Evet, onu mutlaka bulmalıyım. Rarity'nin festivalden önce bitirebileceği bir şeyler olmalı. Önemli bir katkıda bulunmayı gerçekten çok ama çok çok istiyor. Dediğine göre en sevdiği ejderha benmişim. O yüzden ihtiyacı olduğunda destek vermek görevim. Bu işi halledecek bir özel güç kesin vardır. Hadi ama biraz yardım edemez misin? Benim için değil, Rarity için. Hani şu çok sevdiğim papyonu yapan kişi. Pekala, seni anlıyorum. Bu işi halledemeyiz diyorsun. Bu da ne böyle? Ne? Benim almam gerekmeseydi bu kadar kolay alamazdım. Hem üstünde dikenler var. Benim gibi. Fikir kitabı. Çabuk uygulanacak etkileyici fikirler. Bu hoşuma gitmeye başladı.
<laughs>
Rarity.
Beni yalnız bırak. Hala ne kadar mutsuz, bunalımda ve perişan halde olduğumu görmüyor musun?
Ama sana bir şey getirdim.
Bir kutu daha yulaflı içecek getirmediysen veya festivalin iptal edildiğini söylemeyeceksen başka bir şeyle ilgileneceğimi sanmıyorum.
Ama bu çok özel.
Spike, yapma hayatım. Ben zaten özelim.
Ama bu festival için vaktinde bir şey hazırlamanı sağlayacak bir fikir. İşte burada.
Bir denemeye değer sanırım. Kafanın içinden dış dünyaya, bütün fikirleri harekete geçir. Bu kitap yanında oldukça onun gücüyle bir zincirleme reaksiyon başlatacaksın. Kendi gördüğün güzellikleri başkalarına aktaracaksın. Ancak doğru kelimeleri söylediğin zaman nihayet serbest kalacaksın.
İşe yaradı mı?
Öğrenmenin bir tek yolu var.
Ah! Şuna bak! Bunu güzel bir fikir kitabı haline getirmeyi düşünmüştüm ve getirdim. Bu harika Spike. Evet, pes etmek üzereydim ama senin gibi gerçek bir dost büyük bir çözümle geldi. Gel, o kuklacıyı hemen bulmamız gerek. Ona hayal bile edemeyeceği kadar güzel bir kukla tiyatrosu göstereceğim. Veya şöyle mi demeliydim? Benim bile hayal etmediğim kadar güzel.
Aa, merhaba Rarity. Gösteriyi izlemeye gelmiş olmalısınız. Farkındaysan işe yarar bir tiyatro yapma konusundaki başarısızlığını düzeltmek zorunda kaldım.
Aa, evet ama yaptığım yeni tiyatroyu çok beğeneceğinden adım gibi eminim.
Aha. Evet doğru, çok güzelmiş ama güzellik zaten sorun olmamıştı değil mi? Gerçi bu hareket edebiliyor anlaşılan. Kuklalarıma yetecek yer de var. Evet Rarity, o kadar kısa bir sürede bunu yapmayı nasıl başardın bilmiyorum. Ama görünüşe göre kendini aşmışsın. Bu kadar kısa bir sürede nasıl yapabildi onu? Bunu başarabildiğine gerçekten inanamıyorum.
Doğrusunu isterseniz şey kullandı.
İyi bir tasarımcı sırlarını söylemez. Çok iyi bir arkadaş oldun ve bu kitabı bulduğun için çok teşekkür ederim sana Spike.
Memnuniyetle. Sanırım festival bittikten sonra geri götürebilirim.
Tabii elbette. Umduğum gibi bir fikir bulmuş oldum. Artık her şey yolunda. Ama yine de belki bir süre daha onu yanımdan ayırmamalıyım. Sakıncası yok değil mi Spike?
Tabii ki yok. Yarın görüşürüz. Ne oldu? Sadece birkaç saat daha yanında kalacak. Bir zarar olmaz. Rarity! Hı? Aa!
Spike, burada olmana çok sevindim.
Ne oldu?
Sen iyi misin?
Hiç daha iyi olmamıştım. Bana verdiğin kitap olağanüstü. Bütün gece hiç uyumadım. Sadece tasarladım, tasarladım, tasarladım ve tasarladım. Sonraki 15 sezon için bütün koleksiyonları hazırladım.
Ciddi misin?
Ama sonra düşündüm ki ne diye duruyorum? Ah Spike, hep bu kasabayı güzelleştirecek şeyler yapmak gerektiğini düşünmüştüm. Bu kitap sayesinde bunu kolaylıkla halledebiliyorum. Kitabı biraz daha ödünç almama izin vererek bu çabama destek olmak ister misin?
Tabii ki isterim. Peki başlamadan önce küçük bir kahvaltı yapmaya ne dersin?
Kahvaltıya vakit yok. Ben hemen işe başlamak istiyorum.
Teknik olarak zamanımız var. Çünkü yanından ayırmadığın o kitapla her şeyi çabucak hallede. Rarity!
Evet, işte ben de tam olarak bundan bahsediyordum. O arabanın hiçbir yerinde en ufak bir incelik yok.
Gözlerim yine bana oyun mu oynuyor acaba?
Az önce ne oldu hiç anlayamadım.
Çok güzel değil mi?
Harika. Applejack'e sormalısın. Belki Apple ailesinin arabalarını yenilemeni isteyebilir.
Ah, izin istemem gerektiğini sanmıyorum hayatım. Sürprizleri herkes sever. Hele de güzel olurlarsa.
Haklısın. Güzel sürprizleri herkes sever.
Bu muhteşem değişiklikleri yapanın ben olduğumu kimseye söylememen gerekiyor. Aramızda kalmalı. <laughs> Sadece üçümüzün paylaştığı bir sır daha eğlenceli değil mi?
Sen üçümüz mü dedin?
Sen, ben ve fikir kitabı tabii ki. Benim muhteşem, harika kitabım.
Tabii ki.
Hiç kimseye tek kelime etmeyeceğine söz verir misin?
Tamamdır.
Sana güvenebileceğimi biliyordum Spike. Şimdi ne yapmak istediğimi biliyorum.
Evet. İşte bu kadar. Hop hop hop. <laughs> Hı, bu da ne? Neler oluyor? Çek şunu üstümden. Hemen çık.
Hep Rainbow Dash'in biraz gösterişe ihtiyacı olduğunu düşünmüştüm. Şu haline baksana, artık resmen tarz fışkırıyor. <laughs> Devam edelim.
Çık dedim.
Onun bir şeyi yok. Sadece bir elbise. En sevdiğin ejderhayı beklesene.
Ay, ay.
La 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 la. Al bakalım Bay Robin. Küçük evinin içinde ne kadar mutlu görünüyorsun. Aa, olamaz. Kayıp mı oldun? Hayır, oradan değil. Orası bir oda kapısı galiba. Aa, bir de şuradakini dene. Aa, hayır hayır, oda şeyi açılıyor. Ayakkabılı. Şu merdiveni deneyelim. Aa, hayır hayır, diğer merdivene.
Ne güzel değil mi?
Bu şimdiye kadar yapılmış en güzel kuş yuvası olabilir.
Devam et.
Ama kuşun bu konuda ne düşündüğünden emin değilim.
<laughs> Kuş dediğin mimari tasarımdan ne anlar ki? Asıl önemlisi senin düşündüğün Spike ve sen bayıldın. Öyle değil mi?
Evet tabii ki. Bu yuva Rarity'ye özel.
Evet öyle değil mi? No.
Çok güzel. Yavaş. Harika. Seni yakalayacağım.
Aa, şahane. Ama biraz daha asil görünebilir, öyle değil mi?
Aa, evet, kesinlikle.
Bu partinin doğru bir teması olmadığını düşünüyorum. Hadi bu konuda bir şey yapalım, ne dersin?
Ama zaten çok güzel görünen bir sürü şey yaptın. Belki de bu haldeyken durmalısın.
Haklısın Spike. Başka bir yerde yapacak daha çok şey vardır.
Evet, başka yerde.
Gitmeden önce küçük bir şey daha yapalım. Bu partiyi herkesin çok konuşacağı kesin. Pinkie Pie mutlu olmaz mı yani?
Mutlu yıllar sana. Ha?
Resmen fikirlerle dolup taşıyorum. Fikir fışkırıyorum.
Bu harika ama bu işlere başlayalı bayağı uzun zaman oldu. Bir ara vermeye ne dersin? O müthiş aklını biraz dinlendir.
Saçmalama lütfen. Şimdi durmayı düşünmüyorum. Ponyville'in her santimi benim muhteşem fikirlerimden faydalanabilecekken neden durayım? Senden başlayabiliriz Spike. Sen çok muhteşem oldun.
Hepsi senin sayende.
En sevdiğim ejderha ve en destekleyici arkadaşımsın sen. Gel, daha yapacak çok iş var.
Ha? Hayır olamaz, sen de mi?
Ben de mi? Ne demek istedin?
Aa, o kıyafete bakınca senin de şey olduğunu...
Neye? Buna mı? Sadece yeni bir imaj denemek istedim. Beğendin mi?
Bir şey soracağım. Yakınlarda şüphe çeken bir pony gördün mü?
Hayır.
Prenses Twilight, gözlem yeri kristal haline geldi ve iki pony duvarların içine hapsoldu.
Hayır, Rarity'ye söz verdim. Kimseye söylemeyeceğim. Ama haklısın Ovloviskus. Söylemek zorundayım. Ama söyleyince Rarity'nin en destekleyici arkadaşı olduğumu düşünmesi geçmişte kalacak. Hatta beni artık arkadaşı olarak görmeyecektir. Bunu yapamam. Her şeyin üçümüzün arasında kalacağı konusunda söz verdim. Tabii ki o fikir kitabından üçüncü kişi olarak bahsetmesi garip ama... Fikir kitabı! Tabii ya! Eğer onu ortadan kaldırırsam Rarity artık o fikirleri kullanamaz. Aa, yapma! Bu mükemmel bir plan. Sadece ne tarafa gittiğini bulmam gerekiyor.
Göremiyorum.
Aa, sanıyorum bu tarafa doğru gitmiş olmalı.
<laughs> Ne yaptığını sanıyorsun?
Ben mi? Ben sadece hayranlıkla yaptıklarını izliyordum.
Ah Spike, ne kadar güzel şeyler söylüyorsun.
Teşekkür ederim.
Evet, nerede kalmıştım? Ah, hatırladım. Herkesin evine altın kaplamalı çatı yapacaktım. Spike! Az önce aklıma muhteşem bir fikir geldi.
Geldiğinden eminim. O kesin Rarity.
Ponyville'deki çalışmamın bitmesine az kaldı. Sence bu muhteşem fikirlerimden Equestria'nın geri kalanı da faydalansa çok iyi olmaz mı?
Kesinlikle.
Ah, bence kendimize bir at arabası alalım. Zaten yakında herkes onlara Rarity arabası diyecek. <laughs>
Aa, evet. Kesinlikle almalıyız. Aa.
Bunu nasıl yaptın sen?
Ne demek istedin acaba?
O kitap, yani sen onu... O gitmiş, kitap gitmiş.
Gitmiş mi? Ama burada duruyor. Kitabımı istiyorum Spike. Kitabıma ne yaptın söyle.
Neden kitabına bir şey yapayım ki? Biz arkadaşız. Belki baykuş yapmıştır.
Ama bir dakika. Artık ona ihtiyacım yok sanırım, değil mi? Evet. Evet. Artık o fikirlerin aklımda olduğunu hissedebiliyorum. Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım.
Çok korkuyorum.
Gideceğimiz yerleri düşünsene Spike. Manhattan, Philadelphia, Canterlot. Her yerde sen yanımda olacaksın. Tıpkı Ponyville'de hep yaptığın gibi. Senin sürekli desteğin ve hayranlığın beni daha da yükseklere çıkaracak Spike. Ta ki Equestria'da benim muhteşem dehamın geliştirmediği bir santimlik yer kalmayana kadar.
Olmaz.
Ne dedin sen?
Olmaz dedim. Her şeyi değiştirip duruyorsun ama onları daha iyi yapmadığının farkında değilsin. Bu gerçeği sana başından söylemeliydim. Ama yapmadım. Onun yerine kötü şeyler yapmana izin verdim.
Kötü mü? Ha, ne oldu öyle?
Rarity, iyi misin?
Ben, evet iyiyim. Görünüşe bakılırsa Ponyville'in başına çok kötü bir olay gelmiş.
Sen geldin.
Ben mi?
Kitabın son cümlesi.
Ancak doğru kelimeleri söylediğin zaman nihayet serbest kalacaksın.
O kitap seni ele geçirdi. Her şeyi değiştirmek istedin. Bu konudaki asıl fikrimi sana söylemekten korkuyordum. Sonra ben sana gerçeği söyledim.
Sevgili Spike, bana gerçeği söylemekten hiç korkmamalısın. Biz arkadaşız, unuttun mu?
Bugün arkadaşlarına karşı dürüst davranmanın ne kadar önemli olduğunu öğrendim. Çünkü bazen yanlış olduğunu düşündüğünüz şeyler yaparlar. Gerçek bir arkadaş doğruyu söylemenizi bekler. Çünkü ona değer verdiğinizi bilir.
Spike, bundan sonra o saraydaki hiçbir kitabı sormadan almayı aklından bile geçirme. Prenses Cadence ve Prenses Luna'nın Ponyville'i düzenlemekten çok daha önemli işleri var. Yapılan bunca şeyi geri almanın ne kadar zor olduğunu biliyor musun sen?
<laughs> Hiç iyi görünmüyorsun. Ne? Dürüstçe söyledim işte. İyi arkadaşlar böyle yapar.
Pony. My little pony. My little pony.
EHX.